Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft ya ben geldiğim için bak sen de geliyorsun hemen.
Birinci bölüm.
Kanka suyun karşı tarafına bak, gel benimle.
Kanka ben balta kılıç falan yapayım mı?
Sen buraya gel. Ben onları yapacağım.
Crafting table alayım mı?
Bak crafting table al aynen. Gel buraya.
Aldım.
Buraya kendimize küçük bir ev yapalım kanka.
Tamam. Kürek. Dur.
Burada taş var.
Kürek yap kanka.
Kanka kürek yapmana gerek yok. Bu taş al. Bu bir sürü taş var burada. Crafting table aldın mı kanka? Ben ağaç kazacağım kanka. Kanka sandık yaparsan söyle, geleceğim direkt. Tamam mı?
Sandık yapayım mı ben o zaman?
Sandık yap kanka. Hemen geliyorum.
Ben şuradan
Hemen geliyorum kanka. Bak sana şey vereceğim, odun vereceğim, iyi kullan. Sandık yap, koy bir köşeye.
al.
Crafting table'a basmam lazım.
Crafting table.
Şuraya koy kanka, dur. Bak ben kasayım.
Crafting table. Şuraya koyma crafting table.
Köşeye bak. Heh, köşe açtım ya oraya.
İki tane sandık.
Bir tane yeterli.
Tamam bir tane.
Ha, onu da arkandaki köşeye koy.
Özür çekil.
Lan niye bana vurdun? Ben sana bir kere.
Çekil lan, crafting table'ın üstüne koyacağım.
Tamam eğil de öyle koy. Nasıl koydun Berat ya? Bekle ben orayı.
Ne yapıyorsun lan?
Ben orayı düzelteceğim. Şimdi.
Açılıyor.
Ne? Şurada sandık. Şurada. Ha, ben buraya odunları koyuyorum.
Kanka ben şimdi şey yapıyorum.
Bunları da koydum ki bunları falan al sandıktan.
Ben crafting table'la ne yapayım?
Kanka şey yap. Kazma yap.
Kazma yapayım bir tane, dur.
Bir tane daha yap kanka, sandığa koy, ben geleceğim.
Ben bir tane balta yaptım, bir tane şey yaptım.
Kurt var.
Vallahi mı lan?
Vallahi. İki tane hem de.
Ulan kemik lazım bize.
Ya kemik nereden bulacağız? İskelet lazım.
Aynen. Neyse boş.
Gemu'da geçeyim de geleyim mi lan?
Olmuyor boş.
Gemu'da geçeyim de geleyim mi?
Sen ne?
Ya beraber ciddi ciddi Survivor oynuyoruz beraber. Abi.
Kanka ben geliyorum sana yardıma.
Gelme. Bana yardıma gelme. Sen normal oyna. Yardım gerek yok. Şuradan çevir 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 çevir.
Ben odunu topluyorum ben.
Tamam kanka. Ben şurayı toplayacağım.
Sende odun varsa kendine kazma yap, balta yap.
Kanka sen de şeye git bak. Sen sadece şeyde dur, tamam mı? Evde dur. Ben odun falan kazacağım. Akşama kadar odun kazacağım. Ondan sonra geleceğim. Onlar da yeter zaten bize. Bir günlük. Değil mi?
Aynen.
Ben nerelere kırıyorum ben? Şurayı kıracağım.
Ben kazmayla şey yapıyorum.
Aa, kırdığın ağaçların şeylerini, yapraklarını kır, elma düşebilir.
Kanka
Niye çektin? Ha, reklam.
Ben tahtaları, odunları kırıyorum ya.
48 tane odunum. Aa, elma düştü. Elma bir tane kanka.
Kaç tane? Ben taşları kırıyorum biraz evi büyütüyorum.
Kanka ben de şu ağaçları kıracağım. Berat sen bir tane kazma yap, şeye koy, tamam mı? Sandığa koy, ondan sonra gel ağaçların yapraklarını kır.
Ben de taş
Sen ağaç kır, ben ağaçların yapraklarını kıracağım.
evet tahta kazma var. Ben şimdi taş kazma yapayım mı?
Bir tane daha yap kanka. Sandığa koy.
Tamam.
Ha, ne düştü ne düştü bilmiyorum. Bir şeyler düşmüştür. Hiçbir şey düşmedi. O düşmüş lan, iki tane falan.
Kanka ben ev büyüttüm biraz.
Berat çok güzel bir alan buldu. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Ben deli, Berat da zır deli. Ben şu anda videodayım.
Tamam. Ben kapı yapacak yeri de yaptım.
Yeminle. Kanka benim zombi sesi geldi. Vallahi zombi sesi geldi.
Yok.
Yemin ederim.
Tamam. Şimdi
Bir tane kılıç yap kanka, çabuk gel.
taş kazma yapabiliyoruz.
Kılıç yap getir kanka bana.
Kılıç.
Tamam, taş kılıç yap getir. Vallahi zombi sesi geliyor, farkındasın ha, duydun.
Taş kılıç yap.
Ay çabuk bekle.
Lan oğlum dur dur.
O bana da çekti lan.
Ben ölüyordum oğlum senin yüzünden.
Girdim.
Yemin ederim.
Lan ben demek yiyorum. Kapat aç.